Selamünaleyküm. Şimdi sizlere kahvaltılık e, kaşarlı kızarmış sosis tarifini vereceğiz. E, bu tarifte çöp şiş kullanacağız. Çöp şişi e, ama ortadan ikiye bölüp o şekilde kullanacağız. Çok uzun olduğu için. Şimdi tarifimize geçelim. Şimdi kullanacağımız e, hamur var malzeme olarak. Hamuru siz kendiniz yapabilirsiniz. Normal ekmek hamuru gibi. Biz e, fırından aldık. Burada kaşar peyniri var, sosis ve çöp şiş var. Bir de mısır unu kullanacağız. Öncelikle kullanacağınız kadar kaşar peynirini kesmeniz gerekiyor ve ardından böyle biraz küp küp olacak şekilde dilimli, dilimlemeniz gerekiyor. Böyle orta boyutta olması yeterli. Şimdi biraz çöp şiş aldık ve bunların yarısını kullanacağımız için böyle ortadan kırmamız gerekiyor. Sosisimizi ortadan ikiye böldük ve böldüğümüz kısım üste gelecek şekilde çöp şişe batırdık. Üzerine kaşar peynir ve tekrar dilimlediğimiz diğer yarısı kalan sosisi çöp şişe geçirdik. Böyle bu şekilde malzemelerimizi çöp şişe diziyoruz.
Şimdi hamurla etrafını saracağız. Önce hamuru küçük parçalara ayırmamız gerekiyor. Eşit parçaları olabilmesi için. Böyle her seferinde yarısına bölüyoruz hamuru. Böyle ortalama küçük bir boyut alması gerekiyor. Sonra böyle bunu önce uzunlamasına böyle uzattıktan sonra biraz genişletiyoruz hamuru. Ardından hazırladığımız çöp şişin etrafına sarıyoruz. Böyle bu şekilde bütün sosisleri, peynirleri hamur, hamurla etrafını sarıyoruz bunların. Şimdi mısır unu kullanacağız. Bu mısır ununu ayrı bir tabağa alıyoruz. Ve etrafını, hamurun etrafını e, bununla kaplayacağız. Kapladıktan sonra e, bunları kızartacağız. Önce hepsini bir mısır unuyla kaplayalım.
Her tarafının kızarması için böyle arada döndürüyoruz arka tarafını. Diğer tarafları da kızarınca artık tabağa almaya hazır hale geliyor. Artık servise hazır. Siz de böyle kolay bir şekilde kahvaltıda hazırlayabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.